Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yine bugün sizlerle birlikte e, bir televizyonumuz var, Onvo marka arkadaşlar. Onun tanıtımını, kurulumunu, her şeyini hep birlikte yapıyor olacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, televizyonumuzun markası Onvo, elli beş inç yüz kırk ekran, e, inçlik bir televizyonumuz var arkadaşlar. Arkadaşlar Ultra H D e, dört K özelliğine sahip bir cihaz. Biz bunu e, hepsiburada nokta com üzerinden aldık. on üç, on üç bin sekiz yüz T L'ye aldık arkadaşlar. Şu anda piyasa fiyatı on yedi bin yedi yüz T L olarak, e, sizler de dilerseniz başka sayfalardan temin edebilirsiniz. Dilerseniz cihazınızın önce incelemesini, daha sonra da, e, kurulumunu hep birlikte gerçekleştirelim. Arkadaşlar şu an televizyonumuzu şöyle gösterelim sizlere. Gördüğünüz gibi inceliği bayağı, e, ince gözüküyor arkadaşlar. Girişleri burada. Arkadaşlar girişlerimize bakıyor olacak olursak gördüğünüz gibi H D M I ve U S B girişleri burada. Altına bakacak olursak da arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi anten kablomuz, normal, e, karasal kablo yuvamız, Ethernet girişimiz ve diğer girişlerde arka tarafta görünüyor şu anda arkadaşlar.
Karasal.
Dilerseniz cihazımızın kurulumuna geçelim. Cihazımız gördüğünüz gibi aşırı derecede ince ve yaklaşık olarak on kiloya yakın bir ağırlığı var arkadaşlar. elli beş inç yüz kırk ekran bir televizyonumuz var. Şimdi kurulumuna geçelim. Kumandamızı şöyle gösterecek olursak arkadaşlar çok şık bir kumandamız var. Bu kumandada arkadaşlar ekstra olarak gördüğünüz gibi, e, sesli komut, e, özelliği de var. Hani, e, çok fonksiyonlu şöyle bir kumandamız. Şimdi cihazımızı öncelikle açalım arkadaşlar. Açma kapama tuşuna bir kere bastığımızda gördüğünüz gibi L E D şu anda yanıp yanıp söndü. Bekliyoruz. Cihazımız şu anda ilk kurulum için hazırlanıyor. Arkadaşlar bu arada ben de şundan bahsedeyim. Kumandamızın pilleri kuma-, kutu içerisinde çıkmıyor. Kutu içerisinde çıkan sadece arkadaşlar cihaz, e, ve şöyle, e, hani T V ünitesi için ayaklıklar çıkıyor.
T V ünitesi için ayaklıklar, garanti belgesi ve e, elektrik standardı etiketi, sticker'ı.
Tamam. Bunlar çıkıyor arkadaşlar sadece. Hani kutu içerisinde ekstra bir şey çıkmıyor. Duvara askı aparatı vesaire bu, bu üründe ne yazık ki çıkmıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi İngilizce bir, e, sunumla karşılanıyoruz. Buradayken arkadaşlar OK tuşuna basın diyor kumandanın ortasındaki gördüğünüz gibi. Şurada hareket eden bir tuş var arkadaşlar. Ve dikkat ederseniz bir butonumuz var. Kumandanın çok güzel bir özelliği var. Ee, mouse gibi hareket ettirebiliyorsunuz.
Akıllı kumanda.
Buradayken evet akıllı kumanda açıkçası. Buradayken OK tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bizi iki çeşit ekran karşılıyor. Biri mobil, mobil cihaz olarak kullanmak istiyorum ya da televizyon olarak kullanmak istiyorum. Dilerseniz mobil cihazınızdan da televizyonunuza bağlantı sağlayıp kurulumu gerçekleştirebiliyorsunuz. Buradan T V'yi seçip yine OK tuşuna basıyorum arkadaşlar.
Buradan dili soruyor. Dile geliyorum. Buradan Türkçeyi seçeceğim arkadaşlar. Aşağı doğru yine tekerleği, ortadaki tekerleği, şuradaki tekerleği kaydırdığımda şöyle gördüğünüz gibi şuradan Türkçeyi seçiyorum. Ardından zaten ülke olarak da Türkiye geldi. Ee, ilk kur-, kurulumdan çık ve ileri seçeneği var burada. İleriyi seçerek devam ediyorum arkadaşlar. Wi-Fi var arkadaşlar. İsterseniz ilk adımda bağlanabilirsiniz ya da daha sonra da bağlanmak için şuradaki atla tuşuna basabilirsiniz. Gördüğünüz gibi atla diyor. Buradan devam ediyorum. Evet. Eşlenen aygıt yok diyor. Biz yine ileri deyip devam ediyoruz. T V izlenmenin yolu diye şeklinde bir seçenek geliyor arkadaşlar. Buradan e, sadece ha-, harici kontrol edeyim arkadaşlar. Sadece harici alıcı kutusu ile, sadece T V dahili alıcısı ile, T V ve set üstü kutusuyla ya da yok seçeneğini seçebilirsiniz. Burada arkadaşlar biz sadece T V dahili alıcısı ile bağlanmak istediğimizi söylüyoruz. Yani dahili uydu alıcısını kullanmak istediğimizi buradan belirtiyoruz ve ileri seçeneğine tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi burada size soruyor. Diyor ki stand, yani bir T V ünitesinin üzerine mi koydunuz televizyonu yoksa duvara mı monte ettiniz? İki seçenek su-, sunuyor. Biz buradan duvara monteyi seçiyoruz ve bekliyoruz arkadaşlar. Evet, soruyor zaten yine aynı şekilde anten kurulumu, kablo kurulumu ve uydu kurulumu şeklinde üç seçenek var. Biz uyduyu seçerek ileri diyoruz. Evet, TürkSat, e, T K G S kurulumu zaten standart geliyor. İstersek buradan diğer operatörleri seçerek, e, işte Hotbird ya da Astra, diğer, e, uydu alıcılarını da seçerek ilerleyebiliriz. Biz TürkSat'ı seçerek buradan ileri tuşuna basarak ilerliyoruz. Evet arkadaşlar, soruyor işte T K G S versiyonunu tam otomatik mi yoksa güncelleme frekansı varsa seç, seçin şeklinde birkaç ayar söylüyor. Evet. Başlat diyorum. Gördüğünüz gibi T K G S yükleniyor. Bekleyelim. Şu anda gördüğünüz gibi kanal, güncel kanal listesi indi. Tamam diyorum. H D kanallar mı ya da S D kanal olarak hangisini seçmemi soruyor. Ben H D kanallar seçili kalsın diyorum. Tamamlandı deyince şimdi gördüğünüz gibi T R T bir standart olarak geldi arkadaşlar. Evet, şöyle diğer kanallarda gezecek olursak gördüğünüz gibi yüz e, bin iki yüz elli bir kanal, radyo ve kanal karışımı bir kanal listesine sahibiz arkadaşlar. Ben hemen kanal listesini şöyle kumandaya bakarak hızlıca açayım. OK tuşuna bastığımızda, e, bir dakika arkadaşlar. Heh, şuradan kanal listesini açıyor olacağım.
Evet, ilk kurulumu gerçekleştirdiğimiz için ekran biraz geç açılabilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kumandamızı bu şekilde kullanabiliyoruz. Kanalları seçelim. Buradan şöyle yukarı doğru gittiğimizde gördüğünüz gibi kanal ve radyo hepsi görünüyor. Bakalım. Evet. Evet arkadaşlar, direkt kanal, hangi kanala gitmek istiyorsanız ona basarak, isterseniz kaydırarak, gördüğünüz gibi tekeri çevirerek de rahatlıkla arkadaşlar işleminizi sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Kurulum videosu bu şekildeydi arkadaşlar. Ee, televizyon diğer ayarları için diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Kendinize çok dikkat edin. Kanalıma abone olmayı, likelamayı unutmayın. Hoşça kalın.